Mugo mugo, mugo hayat bizim bu gençler bugün de hızlı bir falan para sanki bize olmuş düşman parayla as olduk bu da sıkıntı yok devam. Neşe var alayna, bam bam. selam bebek mugo ben kele Sözlere o gerek Kızı gören diyor bir foto çekilir Hastası olanlar tedavi edilecek Olmadı yapamadım sevemedim Özledim de sen bile artık Sana geri dönemedim çünkü artık Sen bir feyksin benim ortam Seni aşar bebeğim Senin aşkın bizi aşar Kızım sana kim bakar Gülüşlerimiz can yakar Çay insan yaralar Senin aşkın bizi aşar Kızım sana kim bakar Gülüşler Yakar, çoğu insana da yarar Bu nasıl bir kız anlamadım ki Trip atacağına kapatıyor abi Kız mı mi belli değil kanki Kanki bu kız harbiden geçerli Seven sevildiğini bilmedi, bilmedi. Giden git yeri Kız bana geri dönmek istedi Servet batırdık iş işten geçti Cana geleceğine mala gelsin Mala geleceğine para gelsin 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 para gelsin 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 para gelsin bana parayı sevmeyeni göstersin Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim de sen bile artık sana geri dönemedim Çünkü artık sen bir fengsin benim ortam seni aşar bebeğim Senin aşkın bizi aşar